Bir laf vardır, bilir misin? Köpekler istedi diye atlar ölmez. Bak ölüyorlar işte. Yıkılıyor koskoca düzen.
Ekşın'dan hepinize merhaba. Antalya Altın Portakal'da yaptığımız yayınlardan sonra bu kez stüdyomuzdayız ve şahane konuklarım var bugün. Bu hafta Gain'de başlayacak Hamlet dizisinin yaratıcıları sevgili Kaan Müjdeci, senaryoyu yazan, yöneten Elit İşcan, Hatice Aslan ve Mustafa Alabora. Dördünüze hoş geldiniz, iyi ki geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki Kaan, şimdi çok iyi bildiğimiz bir tekst, çok iyi bildiğimiz bir metin ama sen niye bunu tekrar Hamlet'i niye çekmek istedin? Bununla başlayalım istersen.
Şöyle söyleyeyim, Hamlet bir şeyi çok iyi bilmemiz onu tükettiğimiz anlamına gelmiyor. Suyun da su olduğunu çok iyi biliyoruz. Herhangi bir ihtiyacın da çok iyi bir ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Fakat devamlı onun derinliklerine varıyoruz. Hamlet de öylesine ölümsüz bir eser. O yüzden bilmek değil, bilinçli olmak gerekiyor Hamlet'i idrak ederken. O yüzden Hamlet'in derinliklerinde kaybolmak istedim.
Hı hı.
Ayrıca şunu da söyleyeyim, ben Hamlet bana daha çok Türkiye'de şey gibi geliyor. Neydi o kitabın ismini unuttum.
Hangi kitap?
Kürk Mantolu Madonna.
Hı, Sabahattin Ali.
Aynen.
Hı.
Şimdi onu da herkes çok biliyor, çok biliyor gibi gözüküyor ama aslında çok kişi çok okumamış hep. İçten geliyor. Hamlet de aslında öyle. Harf harf, hece hece baktığımızda, cümle cümle baktığımızda aslında çok da iyi bildiğimiz bir şey değil. Ben kendim okurken fark ettim. Ben biliyorum zannediyordum, bilmiyormuşum.
Peki, şimdi ben bir de senin hikayeni biliyorum. Uzun süredir Büyükada'da yaşadın. Ha bu arada hemen belirtmem gerekiyor ki Kaan'ın Hamlet'inde Danimarka Kralı Faytoncular Kralı'na dönüşüyor Büyükada'da. Bu konsepti yaratırken neler düşündüğünü merak ediyorum. Çünkü sen de Büyükada'da yaşadığın o faytonların kaldırılması konusunda senin de bir takım o girişim içinde sen de vardın. Onlarla nasıl birleşti bu hikaye? Veya sen öyle, sen anlat veya.
Ya ben tam olarak o sürecin içinde değildim. Bu tam doğru değil.
Hı hı.
Yani süreçten sonra ben oradaydım.
Hı
Şimdi bana bir yıkık krallık gerekiyordu. Yıkık krallık olarak da Fayton Krallığı önemli bir metafordu. Yıkık krallığın, yani dünyada birçok yıkık krallık var. Mesela ne diyelim? Mesela taksiciler kendi aralarında bir krallık. İşte ne diyebiliriz? En basitinden dünya arasındaki liderler bir ne bileyim Suriye yıkık bir krallık. Başka yerlerde birçok alanda, sektörde artık ne diyelim mesela internet İnternet içinde Yahoo bir krallık Google varken, değil mi?
Hı.
Yani her bir alanda artık birer krallık kelimesi sadece bir yönetim şekli değil, bir güç temsili.
Evet.
Dolayısıyla faytoncular da bir güç temsili olarak bir gücün kaybolduğu alanı temsil ediyor. Shakespeare de bunu yazarken zaten o zaman öyle bir alan vardı. Hani bundan 400 yıl önceden bahsediyoruz. Bir güç ve bu gücün kaybedilip kaybedilmemesi üzerine bir eser yazıyor. Ben de oradan yıkık bir krallık aradım ve yıkık krallık olarak da bu karşıma çıktı. Tabii bunda pandemi koşulları etkili oldu.
Hı hı.
Çünkü bir adada olmak filmin çekimi açısından hem ekonomik olarak hem de sağlık koşulları açısından daha elverişliydi. Ondan dolayı bu hikayeyi tercih ettim.
Anladım. Bütün oyuncuları adaya kapattın anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, 3 ay boyunca oradaydık.
Peki, hadi böyle sırayla gidelim. Elit, Hamlet. Bir de <laughs> tam tersine bir çeviriyorsun. Karakterlerin kimlikleri üzerinden de aslında bir farklılık yaratıyorsun. Tıpkı Metin Erksan'ın Kadın Hamlet'te yaptığı gibi. Sen de filmin baş kahramanı Hamlet'e oynuyorsun. Sen neler söyleyeceksin bu sürece dair? Şaşırdım bir kere ilk önce bir kadın Hamlet karakteri sana gelince.
Şaşırdım tabii. Yani bugün mesela yaptığımız basın gösterimin sonrasında Rıfat şey dedi, böyle bir projeyi uzun zamandır bekliyordum dedi. Ben de aslında gerçekten hani kendimi adayabileceğim, sevdiğim insanlarla, sevdiğim bir hikayenin içinde olabileceğim bir projeyi uzun zamandır bekliyordum. Çok mutlu oldum. Kaan'ı zaten biliyordum yönetmen olarak, takip ediyordum, çok da beğeniyordum. Çok heyecanlandım o yüzden. Rica ederim.
<laughs> Karşılıklı iltifatla.
<laughs> Yani çok heyecanlandım, çok çok şanslı hissettim kendimi en başından beri. Çok da korktum tabii ve bu korkum da hani hiç bitmedi. Hala da titriyorum yani <laughs> heyecandan aslında. Çok çok şahane geçti ya. İlginç bir deneyimdi. Yani oyuncu olarak da hani benim kişisel, bireysel hayatımda da çok geliştirici, büyütücü bir deneyim oldu.
Harika. Sen de o pası çok iyi alıp şahane bir gole çevirmişsin. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Seni izlemek zaten hep çok keyifli.
Çok teşekkür ederim.
Evet, yine izlemekten büyük keyif aldım.
<laughs>
İki oyuncu daha var karşımda. Sevgili Hatice Aslan.
Merhaba.
Sen bu deneyime dair neler söylersin bize?
Böyle soru sorunca ben cevaplayamıyorum. Çok böyle genel bir şey gibi oluyor.
Evet, genel bir şey soruyorum ki sen de böyle rahat rahat konuş diye.
Evet, evet. Ben de sanki uzun uzun anlatmak istiyorum ama yeterli <laughs> zaman yok gibi. Neyse. Yani evet, Hamlet'teki kraliçe, buradaki at arabacının karısı, yanımda <laughs> Hamlet karakteri.
Kraliçe bu arada. Hamlet'in annesi. Baba Hamlet.
Kralımız, babamız, aynen. Valla Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu an aklıma bir şey gelmedi. <laughs> Hani konuşmak için konuşmak istemedim bir an.
Sen peki o zaman ben hemen şöyle söyleyeyim. Sen Türkiye'de yani tiyatroda şahane bir kariyerin var ama sinemada çok iyi bir kariyerin var.
Hani evet.
Çok iyi usta yönetmenlerle çalıştın.
Şanslıyım o konuda, evet.
O zaman
Biz şanslıyız.
Ay teşekkür. Ay yönetmenden böyle bir şey duymak çok güzel bir şey.
Biz şanslıyız seninle çalışmak.
Teşekkür ederim.
peki o zaman Kaan Müjdeci ile çalışmak nasıldı?
Ya 24 saat böyle bir cömertlik var gerçekten. Çünkü set dışında da Kaan bizi çok iyi ağırladı orada. Evini açtı, sofrasını açtı. İnanılmazdı yani. Benim için 3 ay gerçekten çok çok iyiydi. Yani Büyükada'yı tanıdım bu arada. Büyükada'yı çok bilmiyormuşum. Böyle bir arka tarafıyla tanımak da başka türlü oldu benim için. Yani orayı böyle hep hayal ettiğimiz şeyin dışında bir cennet orası gerçekten, o bölgeler. Kendi içinde o yaşadığımız ev, bahçesi, yani çok güzeldi.
Peki.
Evet.
Peki sevgili Mustafa Alabora, siz sahnede de Hamlet oynadınız ama bu bambaşka bir Hamlet. Neler söylersiniz böyle hani bazen çünkü oyuncularda şöyle bir refleks gelişiyor. Hani yenilikçi bir takım şeyler olduğu zaman hani o alıştığımız klasik kalıpların ötesine çıkıldığı zaman biraz hayretle bakılınıyor diye düşünüyorum. Siz neler söylemek istersiniz?
Ya ben bir kere onlar gibi o kadar uzun adada kalmadım. 4 gün sürdü benim bütün ada maceram. <clears throat>
Hep Kadir'in yüzünden tabii ki.
Hemen öyle.
Yani ama gene de o 4 gün içinde çok eskiden tanıdığım arkadaşlarım, yeni tanıdığım insanlar, çok kaynaştık onlarla. Ben o Hamlet için <clears throat> şunu söyleyebilirim. Yani Shakespeare'in yazdığı Hamlet'in herhalde onlarca kitabını okumuşumdur. Orada en önemli mesele Hamlet'te Hamlet'in eylemsizliğidir. Hamlet bir türlü eyleme geçemez. Ama bu Kaan'ın çektiği dizide inanılmaz bir atmosfer yaratılmış. Ve ben bugüne kadar dizi seyretmiş bütün insanlara kendi kalıplarının dışında çıkmaları, kalıplarının dışına çıkmalarını ve yepyeni bir anlatımla bir yeni dizi mantığını görmelerini isterim. İzlemelerini isterim.
Harika. Peki tabii ki Hatice.
Yani bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şimdi bunun üstüne hani o Shakespeare'in soneleri vardır. Kaan o soneleri görsele taşımış. Yani seyrederken öyle bir şey oluyor. Yani bir şiirsel bir şey seyrediyorsun yani. Yani hani lafa gerek yok diyorsun, söze gerek yok burada.
Yani sinema filmi zaten. Hani ben dizi olarak bakmadım. Yani çekim boyunca da zaten bir sinema filmi tadında çalıştık. Sinema <laughs> film yönetmeni olduğu için biraz tabii etkisi de var herhalde.
Evet, şimdi bu çok konuşulan bir şey Kaan.
<laughs>
Hemen madem Hatice'den almışken o şeyi düşündüm. Dünyada da artık çok sevdiğimiz yönetmenler yavaş yavaş diziler, hani hep en başında karşı olanlar dahi dizi çekmeye başladılar. Biz bundan çok memnunuz tabii, kendi adıma söyleyeyim ama sen nasıl bakıyordun, sonuçtan da memnun musun bu anlamda?
Ya ben dizi nedir anlamıyorum çok olarak. Yani işte bir kamera var.
Hı.
O kameranın karşısında oyuncular var. Bir vakit var, bir bütçe var. Ve oturup çekiyoruz. Şimdi ben onun içinde dizi olunca ne değişiyor tam onu bilmiyorum.
Süreler diyeyim o zaman, en tek şey.
Daha güzel, daha güzel. Süreler değişiyor. Büyük kanallar giriyor. Daha çok para var. Yani bence iyi bir şey bu. Şimdiye kadar bunun yani bence bu yapılıyor aslında. Sadece şöyle bir şey olabilir sizden anladığım kadarıyla. Dizide isteniyor ki herkes beğensin.
Hı hı.
Bir beğeni çok önde bir şey. Hani herkes like yapsın. Herkes beğensin, beğensin, beğensin.
Çok haklısın.
Çılgınlar gibi bir beğenilsin. Ben dünyanın tam da bu noktada aslında herkesin beğeneceği şeylerin işlediğini düşünmüyorum. Mesela bir sürü Instagram karakterleri var, TikTok bir grup insan nefret ediyor, tiksiniyor onlardan, iğrenç buluyor. Bir grup insan da beğeniyor. Çok beğeniyor. Ama bunlar yine bir şey yapıyor. Nedir onun ismi? Tam bir ne denir? Yükseliyor.
Hı hı hı.
Konuşulur oluyor. Bir şeyin konuşulur olması çok önemli. O yüzden de dizide ben bu dizi yönetmeni, senarist, oyuncu arkadaşların ya bir şeyden nefret edilmesi de güzel bir şey. O an anlaşılmamış olabilir. Veya çok berbat bir şey olabilir. Çok basitinden. Mesela zamanında Flash TV ile herkes dalga geçerdi. Şöyle böyle. Şimdi Flash TV'yi arıyoruz mesela. Değil mi?
Hı hı.
Şöyle güzel. Hepsi klasik oldu oradakiler. <laughs> Yani o yüzden ben bu durumun içinde bir işi bir işin %100 herkesin beğendiği işler unutulur.
Hı hı.
Hemen unutulur. Mühim olan burada bir grup insanın beğenmemesi ve onun içinde bir yara oluşturması, bir hater dediğimiz bir kavram var ya.
Hı hı.
Nedir? Vardır işte hater fenomenler var. Bir grup insan aynen nefret objeleri.
Nefret objeleri diyoruz galiba.
Bundan niye film nasibini almasın ki? Niye bir kısım filmlerden nefret etmeyelim ki? Sonrasında zaman geçtikçe sevebilelim. Yani bu bir sonuçta o yüzden hani ben bunu senaristlerin, yönetmenlerin ve oyuncuların, yani buna dair bir yol alacak insanların bunu rahatlıkla yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Bir karakterden bir sürü kişi nefret edebilir. Ama bu değiştirmez onun ölümsüzlüğünü.
Hı hı.
Bazen bir Seyrettiğim bir şeyden yani hoşlanıp hoşlanmaman senin o anki ruh haline bile alakalı.
Tabii.
O günkü ruh halin iyi değildir. Başka bir gün seyredersin, bayılırsın belki de.
Ya 20 yaşında izlediğim şeyle 40 yaşında
Yani ne olur ki?
Tabii.
izlediğim şey bir değil mesela.
Her şey sevilmez, beğenilmez.
Okuduğumuz şeyler, 20 yaşında bir şey okuyorsun.
Evet.
Ya bu buymuş. Vadideki Zambak. Okumuşum 15 yaşında. 18 yaşında bilmiyorum kaç. 35 yaşında okuyorum, başka bir şey görüyorum orada. Doğru yani görevi farklı.
Şimdi okusan daha farklı.
Evet.
Şimdi okuyayım bambaşka görürüm. Şimdi bunlar bu böyleyken
Tam tersi oluyor tabii bunun. Çok beğendim bir şeyden de "Aa, ben bunu nasıl beğenmişim" diye.
Hı. E çünkü versiyonların var. Şu
Aynen.
tabii
an başka bir versiyondasın yani.
Ama sen bence yanlış bir sözcük kullanıyorsun. Nefret değil. Seyircinin alışkanlıklarını bozacak bir dizi bu. Nefret etmeyecekler bu diziden asla.
bu dizi şeyinde söylemedim.
O özellikle
Ha.
Yani hani bu yönetmenin veya yazarın elini korkak alıştırmasın diye diyorum.
söylemedim herhalde.
Yani elinizi korkak alıştırmayın. Yapılan bir şeyde nefret demeyelim de ne diyelim?
Yok, sen ezber bozmuşsun.
Hı hı.
Yani sen bu diziyle ezber bozmuşsun.
Teşekkürler. <laughs>
Evet.
O çok önemli.
Yani ben aynı şeyi düşündüm. İlk iki bölümü seyrettim. Tabii daha hani böyle o yedi bölümün tamamını seyretmeden bir şeyler üzerinde konuşmak zor ama ben de Kaan'ın yaptığı dizinin Türk dizi tarihinde çok özel bir yere yer. Evet, sevilir, sevilmez.
Bence dünya dizi tarihinde de.
E, o, yani bilemiyorum şimdi İskandinavya'dan Kore'ye kadar dünyada o kadar çok seyretmenin bir şey var ki bilemem onu ama Türkiye'de dizi tarihi içinde özel bir yere yerleşecek dizi diye düşündüm ben, öyle okudum.
Böyle bir dizi seyretmedik hiç. Ha o tabii ama yani
Evet, çok sevenleri olacağı gibi hiç sevmeyenleri de olacağına da eminim ama bu arada.
Yani Türkiye adına yarışmasının da bir anlamı var bu arada. Yani dizinin, değil mi?
İşte onu Hatice aldı benim sorumu hemen ağzımdan.
Ha ha, evet.
Evet, dünyanın en önemli dizi festivallerinden Series Mania'ya katıldın.
Dünya, evet. Ona geliyor çünkü.
Türkiye'den ilk diziydi. Hadi ona dair madem Hatice sormuşken nasıl geçti? Orada izleyici tepkisi veya izleyen tepkileriyle karşılaştınız mı? Soru cevap yaptınız mı? Çok merak ediyorum. Senden de aynı soru. Sen de çünkü oradaydın.
Ya kişisel olarak ben bir şeyin Türkiye'de çok iyi olmasını önemli bulmuyorum.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de bir şeyin güzel olması çok kolay. İnanın. Bu sıralama olarak, yapı olarak bir şeyin Türkiye'de çok güzel olması, ilk olması, bilmem ne olması çok kolay. Bence dolayısıyla diğer ülkelerdeki şartları diğer ülkelerle karşılaştırırken de eşit şekilde karşılaşmayız. Ve bundan övünmememiz gerekiyor. Nasıl? O da aynı kamerayı kullanıyor, ben de aynı kamerayı kullanıyorum. O da aynı oyuncuyu kullanıyor, ben de aynı kullanıyorum. Hatta benim oyuncularım daha iyi. O da aynı ışığı kullanıyor, ben de aynı ışığı kullanıyorum. Dolayısıyla burada bir yanılgı içindeyiz.
Ne gibi?
Şöyle bir yanılgı. Türkiye'deki bir eserin yurt dışında var olması. Bu gayet doğal bir şey.
Bu gayet doğal bir şey.
Tamam.
Yani bundan hani böyle ilginç bir şey değil çünkü müthiş oyuncular var, aynı teknoloji var, aynı eser var. O yüzden burada ben bundan övünmenin saçma olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hele de yurt dışında herhangi bir filmin, herhangi bir dizinin bir festivale gitmesini övünmek çok bana çirkin geliyor. Buradaki oyuncuya saygısızlık, buradaki ekibe saygısızlık, buradaki yapıya saygısızlık. Tabii ki
Tamam. Tamam o zaman ben övünç duyuyorum.
ben duymuyorum.
Hayır ama Türk yani bir ülke adına yarışmak güzel orada.
Ben senden sorumun cevabını istiyorum.
Ya yani bir ülke adına yarışmadım ben.
Yani
Ben kendi adıma yarıştım.
tamam okey ama Türkiye olarak yarıştı.
Hayır, bakın burada gerçekten biz bir eser adına yarıştık.
Ha,
Ben senin adına yarıştım.
evet.
Senin adına yarıştım. Senin adına yarıştım. Biz bir varlık olarak yarıştık. Orada bir eser var. Bir eserin uyarlaması var. Bu eserin uyarlamasını ben özgün bir şekilde kendi kodlarıma göre bir kod oluşturdum. Buna dair bir ışıkla, bir kamerayla, bir ekiple ve artık enternasyonel düşünmemiz lazım. Bizim görüntü yönetmenimiz Macaristan'dandı.
Doğru.
Kurgucumuz bilmem nereden, onumuz bilmem.
Mati.
Artık hani bunu film dediğimiz şey senle alakalı bir şey. Orada Hatice Aslan oynuyor. Hatice Aslan'ın yüzünde kamera. Tabii ki de dünyada çok önemli bir yerde olacak. Çünkü o oynuyor. Bu benden de bağımsız bir yerde. O yüzden ben dünyaya dair bir yarış kelimesini zaten sevmiyorum da o ayrı bir şey.
Hı
Onların şimdiye kadar bunu bulamamış olmaları onlarla alakalı bir durum. Ya da bizim PR'ımızla alakalı bir durum. Yani dolayısıyla biz aynı kitapları okuyoruz.
Genel bir var o.
Aynı şeyleri izliyoruz. Aynı yapının içindeyiz. Ve bu benzer yapının içinde tabii ki de orada diğer eserler gibi bizimki de bir eserdi.
hı.
Diğer eserler çerçevesinde bizimkisi de çok güzel sorularla, çok beğeniyle karşılandı. Ama diğer eserler kadar.
Hı.
Yani ne fazla ne eksik.
Tabii tabii. Hayır ben zaten
Ben bundan herhangi bir gurur duymuyorum, onu söyleyeyim.
hı.
Ya ülkelere ayrılıyor ya Kaan. Ondan hani şimdi Türkiye diyor, İspanya diyor, İtalya diyor. Orada da yani aslında diğer yönetmenler de hayır o bize hani verilen bilgi öyle oluyor.
Artık böyle bir şey yok ama Hatice.
Nedense haber olarak verilen.
Ya bu işte yanlış mesela.
Dediğin doğru, çok doğru.
Bu olimpiyatta değiliz ki.
Fakat evet doğru.
Güreş mi yapıyoruz? Sanat yapıyoruz.
Yarış ne?
Ha, güreş mi yapıyoruz? Yani altın madalya için mi şey yapıyoruz?
<laughs> Neyin yarışı?
Ben burada bir Shakespeare'in 400 yıl önce İngiltere'de yazdığı eseri Türkiye'de yorumluyorum.
Yazdı.
Oturup bunu bu entelektüel seviyede bakabilen yazarlara ihtiyacımız var. Bunu da dünya çapında baksınlar. Bunu da bir Türkiye'den eser olarak görmesinler. Bunu uluslararası, bunun dediğim gibi ekipler çok karma karışık artık.
Hı hı.
Evet.
Sınırlarımız yok artık.
Yok.
Şu anda biz internetteyiz. Enter'a bastığımızda, Enter tuşuna herhangi Finlandiya'daki bir adam bizi izleyebiliyor. Dolayısıyla ben Finlandiya'daki adamla aynıyım. Ben de Finlandiya'daki adamı izliyorum.
Evet.
Diyor muyuz biz Finlandiya'daki adam diyor mu? Ya ben Türkiye'de çok mutluyum. Türkiye'dekiler beni çok sevdi. Öyle bir şey mi var? Yani o yüzden bu konuda teknolojinin Sınırları öldürdüğü bir alanda bizim bu konuda rahat olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Tam
Dolayısıyla şu çok demoda geliyor bana. Bir festivale gittiniz, Türkiye'yi temsil. Ben hiçbir yeri temsil etmedim kardeşim. Ne temsil edeceğim?
ben temsil ettin diye sormadım ama.
Ben kimleri temsil ettim biliyor musun? Mustafa Alabora'yı temsil ettim. Hatice Aslan'ı temsil ettim. Elit İşcan'ı temsil ettim. Erdal Beşikçioğlu'nu temsil ettim. Rufat'ı temsil ettim.
Ama ben sana temsil ettin diye sormadım sorumu. Orada nasıl karşılandı senin yaptığın Hamlet uyarlaması? Seyircilerden gelen enteresan sorular var mıydı bu anlamda diye sordum.
Buradakiyle aynı karşılandı.
Ha.
Hiçbir değişiklik karşılanmadı. Benim bir önceki filmimde de, Sivas'ta da, ben Teksas'ta da gösterim yaptım. Tokyo'da da gösterim yaptım. Nedir onun ismi? Meksika'da, Meksika City'de de gösterim yaptım. İnanın bana. Soruların var ya, sıralaması değişmedi. Bırak şeyi.
Ama şimdi sen de böyle bir şeyler söylüyorsun ama yani Sivas o kadar iyi bir filmdi ki dünya, ama ne demek iyiydi?
<laughs> Ya iyiliğinden değil.
Türkiye orada Türk olman, Amerikalı olma, Eskimo olma önemli değil.
Ama işte onların kalkması gerekiyor artık diyor yani Kaan bu tarz şeylerin.
Hayır, ben iyi film dünyanın her yerinde karşılığını görüyor, karşılığını buluyor. Yeter ki ulaşsın.
Yarışların. Bu festivaller o zaman olmamalı değil mi? Yani nasıl olacak peki?
Ya festivaller olmalı da yarışma bölümü ya
Yani diyelim ki festivallerde yarışma bölümü var. Çünkü ister istemez oluyor ya. Halbuki gösterim olsun o zaman sadece.
Ama o zaman sen yollamadan durabilir misin? Şimdi onu da konuşacağız. Iguana Tokyo
duramam.
iki senedir bekliyoruz Iguana Tokyo, Iguana Tokyo diye.
Çünkü o bir ekonomik bir durum.
Ha, işte ondan da bahset.
Yani yollamadan nasıl durayım ben şimdi bir sonraki filmimi yapmam için bu filmin
Evet.
Aynen.
prezente olması lazım ve bundan neden ona bu filmi görenler diyecek ki yapımcılar, aa bu çocuk iyi çocuk, film çekebiliyor demek ki yeni filmim için para verecekler. <laughs> Film için de para lazım. Bu dediğiniz ekonomik bir şey. Ben hani iki tane farklı düzey, bir sanatsal düzey var tartıştığımız, bir ekonomik boyutu var.
Hah.
Ekonomik boyutu ne yapayım?
Ama artık birbirinden çok koparamıyorsun yani. Hepsi aynı yola giriyor yani neyse.
Hayır, girmiyor. Girmiyor. Hiçbir şekilde girmiyor. Katılmıyorum buna. Netflix. Netflix kendine dair bir konsept buluyor. Konsept bulmuş. Nedir? İki cümlelik bir şey veriyor. Freud.
Hı.
Bir dizi. Bir sinopsisi var. Yani dizinin açıklaması var. Şunu var, bunu var. Diziye bakıyorsunuz. 12 ilk bölümü böyle bir güzel geliyor. Sonrasında içi bomboş. Fast food. Şimdi burada sanat, yani sanatla ekonomiyi bir tuttuğu için şöyle bir şey, malı satmak istiyor.
Filmler üzerinden de söylediğimiz zaman.
Malı satmak için de çok güzel bir paket yapıyor. Bu geçici bir şey. Kalıcı bir şey değil.
Hatta ilk iki bölümüne özeniyor. Çok iyi çekiyor. Sonrasını gitgide
Tabi.
Ama diziler üzerinde mesela film artık hani Cannes kabul etmiyor mesela Netflix dizilerinde.
boşaltıyor içini. Dizilerde genelde var bu.
Tabi.
İşte Venedik kabul ediyor. İşte Jane Campion oraya gidiyor. Paolo Sorrentino oraya gidiyor. Hani artık o kadar da karıştı ki bir takım şeyler, artık kimsenin kafası hani neyi nasıl yapacağını da bilmiyorsun bir taraftan da.
Şimdi Muharrem, hiçbir şey karışmadı. Burada şartlar meselesi var. Nedir? Yönetmenler şartlarını soruyor.
Sorrentino şartlarını sunuyor. Diyor ki afişe benim adımı yazacaksın. Ben şu kadar bütçe isterim. Şu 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 oyuncuları isterim. Netflix Sorrentino'ya bunu yapıyor. Ama bizim bir Türk reklam yönetmenine bunu yapmıyor.
Hı hı.
Reklam yönetmenimiz kabul ediyor. O onun problemi. Ama o da diyor Netflix'e iş yaptım. Öbürü de diyor Netflix'e iş yaptım. Ben kabul etmem.
Hı hı. Hı.
Ben ismim yazmadığı afişte çıkmam kardeşim. Şu anda görüyorum mesela İstanbul'un her yerinde afişler var, ismi çok. Ben anlamıyorum bunu. Ben şimdi bir resim yapmışım, altında imzam yok.
Evet.
Bunu çıkma. Oyuncunun ismi yazmıyor. Neymiş?
Anladım.
Netflix'in ismi yazacak. Ben bunu kabul etmiyorum.
Hı. İşte onu da kabul ettirmek için artık dediğin gibi başka bir şey de olmaz.
Beni ilgilendirmiyor. Bana kabul ettiremez. Bakın bana kabul ettiremez. X'e kabul ettirir, Y'ye kabul ettirir, başkası. Bu insanların emeklerini ben kabul etmem. Şimdi burada hiçbir şey birbirine karışmıyor. Gayet net bir şekilde ayrışıyor. Ona o yoldan gidiyor, öbürüne başka bir yoldan gidiyor. Doğal insanın yolculuğu. Hamlet de bunu anlatmıyor mu?
Hı hı.
Dolayısıyla göreceli olarak bir problem yok aslında. Hani herkes kabul ettiği ölçüde yaşama dair varlığını sürdürüyor. O yüzden de bir sorun yok.
Ya da sürdüremiyor.
Peki hadi o şeyi cevapla, konuyu Hamlet'ten başka yerlere taşıdık ama Iguana Tokyo'dan biraz bahset. Çünkü bana soracaklar çünkü nasıl sormadın Iguana Tokyo'yu diye.
Ya Iguana Tokyo. Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Herkesin beklediği.
Iguana Tokyo çekimlerini bitirdim, montajını yaptım, tam Cannes'a göstereceğim festivalde. Çat, pandemi patladı. Pandemi patladıktan sonra işte oradaki Cannes Film Festivali ile konuşmalarımız sonucunda hani o sene yapamayacaklarını söylediler. Ben de filmi geri çektim. Sonrasında birkaç tane değişik montajlar denedim ve aslında bugün itibariyle iki festivale birden başvurdum.
Hı. İsimleri söyleyebiliyor muyuz?
Evet.
Tabii Berlinale'ye de başvurdum. Cannes'a başvurdum. Sonrasında diğer onlar olmazsa daha başka festivallere de başvuracağım. Yani artık hani benden çıktı film.
Hı.
Tabii insan ister ki hep en iyi yerde olsun. Ama bu işlerde birazcık daha hani filmin zamanı, tarihi, oyuncusu, o seneki başvuran filmler, böyle bir sürü bilinmedik şey var. Ve bir filmin hangi festivalde var olduğu illaki o filmin nasıl bir film olduğunu anlatmıyor. Bir sürü şey var. Başvurduğunuz yıla dair de olan bir şey. Bu aslında çok yıpratıcı bir süreç.
Çok.
Hiç sevmediğim bir süreç. Nefret ettiğim bir süreç. Fakat sistemin içinde olan bir süreç. Yani ben şimdi filmimi tutup hiçbir festivale başvurmadan sinemaya koysam zaten 1500 kişi izleyecek. Bir festivale girmezse de 200 kişi izleyecek. Zaten benim 200 tane arkadaşım var. O yüzden bunun bilincindeyim. <laughs>
200'den fazladır.
O yani <laughs>
230 falan benim arkadaşlar.
Yani seni tanıyan bırakmaz falan.
ben de bir 40 kişi toplarım sana.
Yani şimdi böyle gerçekliklerin içindeyken sanki bunlar yokmuş gibi havalı havalı konuşmalara gerek yok.
Ben de bir 40 kişi toplarım sana.
Filmimiz belli, izleyici kişisi belli. Bu festivallere de mecburuz. Çünkü onlar o festivallerde olması bir beğeni sağlıyor. Yani o festivaller seçtiyse film çok iyiymiş gibi gözüküyor. İnsanlar da seviyor bunları.
Tabii.
Şimdi yıl olmuş 2021. İnsanlık tarihi çok uzun yıllardır bu tip bir ilerlemenin içinde. Ben bunu değiştiremem. Ben uyum sağlamaya çalışıyorum.
Peki artık yavaş yavaş toparlayalım. Ben son soru olarak bunu sormayı seviyorum hep ya karşımda oyuncular varsa. Biliyorum da senin ne yaptığını Hamburg'da. Hadi biraz ondan bahset bize.
2 senedir Hamburg'da yaşıyorum. Yüksek lisans yapıyorum orada. Bir 5 senedir Almanya'da bir ajansla beraber çalışıyorum. İşte yurt dışında başka projelerle görüşüyorum vesaire. Böyle aslında.
Bir Alman yapımında oynadım, Baumbach Sendromu.
Evet, hı hı, evet.
Şimdi yeni bir film de çektiğini biliyorum.
Evet, Aslıhan Ünaldı'nın Afloat diye bir
Ondan bahsedebiliyor muyuz? Bir daha söyle, ben konuştum üstüne.
Aslıhan Ünaldı yazdı ve yönetti ilk yönetmenliği. Afloat ismi.
Elit'in sesi böyle. Biz montajda da böyle çok zorlandık.
İçime kaçıyor.
Sesi yükselttik. Elit'ciğim azıcık yüksek ne olur bak. Ömrümü yedin o ses stüdyolarında. <laughs> Diyafram çalış biraz.
Hayır, normalde öyle değil Elit, gayet.
Ha? Ya o kamerayı görünce öyle.
Değil değil. Değil değil tabii.
Yani herhangi bir kamerayı görünce canım benim.
Ne yapayım?
Yoksa cıvıl cıvıl. Evet.
Ya evet. Hadi.
Daha da çok utandırdın beni şimdi.
Ya.
Utanma, ben varım yanında.
Ay.
Arkadaşlar sakın ha inanmayın. Elit hiç öyle utanan, hani şöyle sıkılgan falan bir insan değil. Bizim burnumuzdan getiriyor sağ olsun.
Evet, senin getirdiğin kadar.
Cıvıl cıvıl. <laughs> Cıvıl cıvıl yani. Şu kamera bizi böyle yaptı.
<laughs> Ya gördüğünüz gibi bayağı rol çalıyor benden arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Ya.
Peki Hatice. Sende var mı bir proje biliyorum.
Olacak galiba. Hem tiyatro oyunu hem de bir dizi olma ihtimali yüksek. Bir de Kaan'ın film yapmasını bekleyeceğim gelecek yıl
Değil mi?
Çok teşekkürler.
kadar. <laughs> Çalışmaya devam.
Peki. Sevgili Mustafa abi.
Tabii ki.
Vallahi ben entelektüel düzeyimi arttırıyorum. Bol bol okuyorum. Resim yapıyorum. Şile'de yaşıyorum.
Evet.
Maske takmıyorum o yüzden. Çok mutluyum. Kaan'ın hatırı ve senin hatırın için geldim İstanbul'a.
Çok teşekkür ediyoruz. Kırmadınız bizi.
Yani gelmek de istemiyorum artık. Burada doğdum, burada büyüdüm. Çok mutlu yaşadım ama bu trafik Delirtiyor beni. Onun için Şile'de mutlu mesut yaşıyorum.
Bol yürüyüşlü.
Bol yürüyüşlü, evet.
Çok insan gitti zaten şehir dışına.
Peki, hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok tatlıydı.
19 Ekim'den itibaren Gain'de izleyebiliyorsunuz Hamlet'i. 7 bölüm birden yayınlanıyor. Yanlış söylemiyorum değil mi?
Yok.
Öyle bir hafta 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 girmeyecek.
Yok,
Hepsi beraber.
Tamam.
hepsi bir arada.
Hepsi bir arada. Kaan Müjdeci'nin Iguana Tokyo'yu bekliyoruz. Bekleyene kadar Hamlet'te idare edin diyorum.
İdare mi? Hamlet idare.
Espri yapıyorum ama bak.
Aşk olsun. Ya.
Espri yapıyorum biz.
Tehlike, Muammer, tehlikeli sularda yüzüyorsun.
7 tane sinema filmi yani. 7 tane, 7 bölüm dizi değil o.
7.
Gerçekten hani
Tamam, espri yapmıştım
aşk benim.
Iguana Tokyo çıkana kadar dönüp dönüp tekrar tekrar izleyebilirsiniz belki.
Müjdeciğim.
<laughs>
Biz sinema delilerinin sinema perdesiyle olan imtihanı başka bir imtihan. Peki Ekşın'dan bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki programda görüşünceye dek hoşça kalın.